Lozan Konferansı'nın ikinci evresi ve yeni seçimlerde ulusun gösterdiği uyanıklık. Efendiler, Lozan Konferansı 23 Nisan 1923'te yeniden toplandı. Delegeler Kurulumuz Lozan'da barışı sağlamaya çalışırken ben de yeni seçimlerle uğraşıyordum. Yeni seçimlere bildiğiniz ilkelerimizi ilan ederek girdik. Görüşlerimizi benimseyip milletvekili olmak isteyen kişiler önce ilkeleri benimsediğini ve görüşlerimize katıldığını bana bildiriyorlardı. Adayları ben saptayacaktım ve zamanında partimiz adına ben ilan edecektim. Böyle bir yöntem izlemeyi gerekli görmüştüm. Çünkü yapılacak seçimlerde ulusu aldatarak çeşitli gayelerle milletvekili olmaya çalışacakların çok olduğunu biliyordum. Yurdun her yerinde konuşmalarım ve uyarmalarım büyük bir içtenlikle ve güvenle karşılandı. Bütün ulus ortaya attığım ilkeleri baştan başa benimsedi. İlkelere ve dahası bana bile muhalif durum alacakların ulusça milletvekilliğine seçilemeyecekleri anlaşıldı. Nurettin Paşa'nın bağımsız olarak milletvekili seçilmeye girişmesi ve yayımladığı olumlu kitapçığı. Gerçekten kimi seçim bölgelerinde bağımsız olarak seçilmek isteyenler başarı sağlayamadılar. Bu arada o zaman daha birinci ordumuzun komutanı bulunan Nurettin Paşa da milletvekili olmaya girişmişti. Ama seçilemedi. Nurettin Paşa bu isteğini daha sonra bir ara seçiminde Bursa'da gerçekleştirdi. Paşa'nın kendi başına ve bağımsız olarak milletvekili seçilmek için her zaman olduğu gibi kendi yöntemine göre gerekli propagandayı yaptırmaktan da geri kalmadığı anlaşılmıştı. Bu yoldaki girişim ve yayınlardan herkesin dikkatini çeken özellikle Nurettin Paşa'nın olumlu kitapçığıydı. Nurettin Paşa yeni seçim yılı olan 1923'te Abid Süreyya Bey adında bir kişiye AS simgesiyle bir olumlu kitapçı yayımlattı. Abid Süreyya Bey, Abdülhamid'in başyazmanlarından rahmetli Süreyya Paşa'nın oğludur. Meşrutiyetten önce Nurettin Paşa gibi ve onunla birlikte padişahın onursal yaveriydi. Birinci Dünya Savaşı'nda İzmir'de, Kurtuluş Savaşı'nın sonunda da Nurettin Paşa karargahının bulunduğu İzmit'te ordu müteahhitliği yaptı. Nurettin Paşa'nın olumlu kitapçığını yazan Abid Süreyya Bey değildir. Kitapçık yazılı olarak kendisine verilmiş ve Nurettin Paşa ondan adının ilk harflerini kitapçığa koyarak ortağı bulunduğu Osmanlı basın evinde bastırmasını rica etmiştir. Bu kitapçığın kabında şu yazılar okunur.
İzmir'i kurtaran, Karahisar ve Dumlupınar savaşlarında düşmanı yenen Gazi Nurettin Paşa Hazretlerinin olumluk kitabı. Efendiler, 19 sayfa tutan bu olumluk kitapçığını kaç kişinin okuduğunu bilmiyorum. Ben bu kitapçığı yurttaki bütün aydınların okumasını çok yararlı ve eğitici buluyorum. Yalnız bu kitapçığı okuyanların ya da okuyacak olanların kitapçıkta değinilen olaylar ve işler üzerinde başka ve güvenilir kaynaklardan da bilgi edinerek kitapçıkta yazılanlarla gerçekleri karşılaştırmaları ve böylece yargıya varmaları gereklidir. Bu kitapçığın niteliği ve ortaya koyduğu anlayış üzerinde bir yargıya varmak için kimi noktalarını birlikte inceleyelim. Kitapçığın kabındaki yazılardan sonra içindekilerin başlığında da şu sözler vardır. Kütülameri'yi kuşatan, Bağdat'ı savunan Yemen, Selman Pak, Batı Anadolu, Afyonkarahisar, Dumlupınar, İzmir savaşlarında düşmanı yenen ve İzmir'i kurtaran. Nurettin Paşa'nın kendi kendine takındığı, kuşatan, yenen, kurtaran sanları üzerinde eleştiri yapmayı sonraya bırakarak kitapçığın içindekilere geçelim. Paşa, Konya adındaki Türk boyundan olan rahmetli Mareşal İbrahim Paşa'nın oğlu, Peygamber Hazretlerinin soyundan senato üyesi ve eski nazırların en yaşlısı Bursalı rahmetli Rıza Efendi'nin torunlarından imiş. Bu bilgiye ve anlatış biçimine göre Mehmet Nurettin Paşa hem Türk hem de Arap'tır. Babasıyla ve büyük babalarıyla da övünmektedir. Burada babasının büyük adam olmasıyla övünen Bizans İmparatoru Theodosius'a babası ve anası Türk olan Atilla'nın ben de büyük ve soylu bir ulusun çocuğuyum dediğini hatırlatmadan geçemeyeceğim. Okul öğreniminden başka özel öğrenimler de görmüş olan Nurettin Paşa, 1893'te Harp Okulu'nu bitirerek 1. Ordu karargahına kurmay görevlisi olarak atanmış. Nurettin Paşa, kurmaylık öğrenimi görmemiş ve kurmaylık sarını kazanmamıştır. Bundan dolayı ordu karargahında kurmaylık görevine atanamaz. Olsa olsa bir birliğe gönderilmeyip ordu karargahında yardımcılık görevi ile ya da buna benzer bir görevle alakonmuş olabilir. Elbette genç bir teğmen için askerlik görevine buradan başlamak övülülecek bir başlangıç sayılmaz. Birliklerden birine atanmak, orada askerliğin disiplinine ve güçlüklerine alışmak gerekir.
Nurettin Paşa 1896'da Yunan Savaşı'na gönüllü olarak katılmış ve başkomutan olan Gazi Osman Paşa'nın emir subaylığına, İstanbul'a dönüşünde de padişahın yaverliğine ve mihmandarlık görevlerine atanmış. Bilindiği üzere Gazi Osman Paşa İstanbul'dan Selanik'e dek gitmiş ve savaş alanına gitmeden Selanik'ten geri dönmüştür. Savaşa girmemiş bir komutanın emir subaylığına, ondan sonra da Sultan Hamid'in yaverliğine ve bir takım mihmandarlık görevlerine atanmış olmak bilmem ki nedenli anılmaya ve övülmeye değer görülebilir. Nurettin Paşa sırasıyla yarbaylığa ve albaylığa yükseltilmiş ve 1908 yılı başlarında Selanik'te 3. Ordu Karargahı Özel Şube Müdürlüğü'ne atanmış. Nurettin Paşa'nın hangi sırayla albaylığa dek yükselmiş olduğu Meşrutiyet kurulduktan sonra yeniden binbaşılığa indirilmiş olmasıyla anlaşılıyorsa da Selanik'te 3. Ordu Karargahı Özel Şube Müdürlüğü'ne atanmasını anlamak güçtür. Çünkü karargahında benim de görevli bulunduğum o orduda denildiği gibi özel bir şube yoktu. Anlaşılan ordu komutanı olan babası oğlu için özel ve gizli işlerle ilgili bir şube kurmuş olacak. Nurettin Paşa, 3. Ordu komutanı bulunan babası Mareşal İbrahim Paşa ile Meşrutiyet devriminin yapılmasına ve ayaklanmanın ılımlı ve engelsiz olarak yürütülmesine çalışmışlar ve önderlik etmişler. Olumluk kitapçığında Nurettin Paşa'yı Sultan Hamid'in iki kez tutuklatıp sorguya çektirdiği, birincisinde sürgüne gönderilmesine, ikincisinde askerlikten kovularak 6 yıl hapsine karar verildiği ama babasının araya girip yalvarması üzerine kurtulduğu anlatıldıktan sonra İstanbul'dan bir yolunu bulup yine Rumeli'ye geçerek 1908 Meşrutiyet devriminin hazırlanması ve yapılması için başka arkadaşlarıyla birlikte çalışmıştır. Sözleri yazılı bulunmaktadır. Nurettin Paşa'nın uğradığı zulmü kısaca anlatmak gerekirse diyebiliriz ki Sultan Hamid özgür düşüncelerinden ötürü Nurettin Bey'e kızdıkça onu yarbaylığa, albaylığa yükselterek sırmasını arttırır ve onu sevip okşasın diye babasına bırakırmış. Nurettin Paşa ile babasının Meşrutiyet devrimine katılışları ile ilgili anılarım. Mareşal İbrahim Paşa'nın 3. Ordu Komutanlığı, oğlu Nurettin Bey'in de babasının emir subaylığı ve bunların Meşrutiyet devrimine ne denli ve ne ölçüde katıldıkları üzerinde birazcık bilgi vermek isterim. Bunun için geçmiş günlerle ilgili kısa bir anımı anlatmama izninizi rica edeceğim.
Efendiler, çeşitli ilişkilerle elbette şunları duymuşsunuzdur. Ben, kurmay yüzbaşı olur olmaz Sultan Hamid'in buyruğu ile Suriye'ye sürüldüm. Orada 3 yıl kaldıktan sonra o zaman 3. Ordu bölgesi olan Makedonya'ya gönderildim. Ordu merkezi Manastır idi. Ordu karargahı orada bulunuyordu. Selanik'te başkaca 3. Ordu Mareşallığı adında bir komuta makamı vardı. 3. Ordu komutanı Selanik'te otururdu. Orada Mareşallik Karargahı diye bir karargah da vardı. Ben 1908 yılında kol ağası olarak bu karargahta görevliydim. Ulusu özgürlüğe kavuşturmak için çalışan gizli dernekle pek yakından ilişkim vardı. Yanyalı Esat Paşa 3. Ordu komutanıydı. Süleyman Paşa oğlu Ali Rıza Paşa kurmay başkanımızdı. O zaman binbaşı olan rahmetli Cemal Paşa ve binbaşı Fethi Bey, şimdi Paris elçisi ve ben Mareşallik karargahının kurmaylarıydık. Her üçümüz derneğin üyesi bulunuyorduk. Derneğin başarıya ulaşması için çalışıyorduk. O günlerde 3. Ordu bölgesinde bulunan Serez'deki tümenin ve Serez bölgesinin komutanı Mareşal aşamasında bir kişiydi. Bu kişiye Sultan Hamid pek çok güveniyor ve inanıyor. Bu kişi Mareşal olmasına ve ordu komutanı Esat Paşa'dan daha üstün bir rütbede bulunmasına karşın İstanbul ile Makedonya arasında bir güvenlik bölgesi kurmak amacıyla Serez'den uzaklaştırılamazdı. İşte bu önemli komutan Mareşal İbrahim Paşa'ydı. Oğlu Nurettin Bey, Nurettin Paşa da babasının yanında bulunurdu. Meşrutiyetin kuruluşundan önceki günlerde Mareşal İbrahim Paşa'nın bölgesinde bir binbaşı zorbalık yönetimini yerici bir konuşma yapmış. Bir casus bunu jurnal etmiş. Yerinde soruşturma yapmak için o zaman Selanik'te merkez komutanı bulunan Yarbay Nazım Bey İstanbulca görevlendirildi. Dernek Nazım Bey'in bu görevi yapmasını önlemek için onu vurdurdu. Yaralanan Nazım Bey İstanbul'a götürüldü. Olayı soruşturmaya İstanbulca görevlendirilen kişi değil, ancak orduca görevlendirilecek bir kişinin gidebileceği ilgililere anlatıldı. Ben görevlendirildim. Elbette görevim zorbalık yönetimini yermiş olan binbaşıyı kurtarmaktı. Önce Serez'e gittim. Mareşal İbrahim Paşa'yı ziyaret ettim. Paşa ile görüşürken anladım ki kendisinin büyük bir kaygısı vardır. İbrahim Paşa kendi bölgesi içinde Sultan Hamid'e ve zorbalık yönetimine muhalif hiçbir kişi bulunmadığı ve bulunamayacağı yolunda padişaha güvence vermişti. Buna karşın söz konusu binbaşı için verilen jurnal, Sultan Hamid'in Mareşal İbrahim Paşa'ya olan güvenini sarsacak nitelikteydi. Bu jurnalda yazılanların doğru çıkması İbrahim Paşa'nın durumunu kötüleştirecekti. Bunu istemiyordu. Ben hemen Paşa'nın kaygısını anladım ve dedim ki, Paşa Hazretleri, sizin bölgenizde Padişah Hazretleri için kötü duygu besleyen bir kişinin bulunabileceğini sanmıyorum.
Verilmiş olan jurnalda yazılanların yerinde soruşturulması, yüksek kişiliğinizce kurulmuş olan disiplini ve aşılanmış olan bağlılık duygularını kolaylıkla ortaya çıkaracaktır. İsterseniz yapacağım soruşturma ile ilgili raporun bir örneğini yüksek kişiliğinize de göndereyim. Bu sözlerim İbrahim Paşa'nın sıkıntısını dağıttı. Beni beğendi. Oğlu Nurettin Bey'i çağırtıp beni ağırlamalarını ve olayın geçtiği yere gidebilmem için kolaylık gösterilmesini buyurdu. Soruşturmamın sonucu binbaşıyı kurtardı. Jurnal vereni karacılık cezasına çarptırdı. Mareşal İbrahim Paşa da bölgesinde muhalif bir kişinin bulunamayacağını ispatlayarak padişahın kendisine olan iman ve güvenini pekiştirdi. Mareşal İbrahim Paşa'nın böylece kendisine karşı beslenen güveni pekiştirmesi çok geçmeden bütün Makedonya'yı zorbalık yönetimine, muhalif olanlardan temizlemekle görevlendirilmesine yol açtı. Bu noktayı biraz açıklayayım. Dernek bütün Makedonya'da örgütünü genişletti ve çalışmalarını arttırdı. Artık hemen açıktan açığa ve korkusuzca çalışmalara başlandı. Selanik'te Ordu Mareşalliğinde bulunan Esat Paşa'ya güven kalmadı. Kurmay Başkanımız olan Ali Rıza Paşa'ya karşı kuşkuya düşüldü. Sultan Hamid bunları sorguya çekmek üzere birer birer İstanbul'a çağırdı. Ordu Mareşalliğine her bakımdan inanılan ve güvenilen Mareşal İbrahim Paşa atandı ve gönderildi. İbrahim Paşa'nın Selanik'e gelmekte olduğu duyulunca Cemal Bey, rahmetli Cemal Paşa ne olur ne olmaz diye sudan bir nedenle Selanik'ten uzaklaştı. Arkadaşım Fethi Bey de daha önce Jandarma Okulu Komutanlığı'na geçmişti. Selanik'te ordu komutanı ve kurmay başkanı yerinde yalnız ben bulunuyordum. Yeni gelen komutana 3. Ordu Komutanlığı'nı ben teslim edecektim. Gerçekten de öyle oldu. İbrahim Paşa, oğlu Nurettin Bey ile birlikte trenle geç vakit Selanik'e geldi. Doğru komutanlık binasına geldi. Orada kendisine durum üzerine bilgi verdim. Gece olmasına karşın ordu karargahında görevli bütün başkanları birer birer görmek istedi. Herkes gelip kendini tanıtıyordu. Mareşal Paşa her yeni tanıdığı kişiye kendisinin nedenli sert olduğunu, insanı yok edebilecek güçte bulunduğunu anlatmaya çalışır, bir takım davranışlarda bulunarak hiç de yeri olmayan sözler söyleyerek, ara sıra çizmeli ayaklarını yere vurarak daha başlangıçta korkutma siyasası uygulamaya başladı. Gece evime gittim. Ertesi gün erkenden bir süvari bir binek atı getirdi ve Mareşal Paşa'nın beni istediğini söyledi. Komutanlığa geldiğim zaman anladım ki yeni komutan benim görevimde kalabileceğimi buyurmuş.
Şimdi efendiler, gelelim ayaklanma ve devrim evresine. İbrahim Paşa'nın korkutma siyasası gizli derneğin gözdağı verici tepkisiyle karşılandı. Paşa, kızgınlıktan ve sertlikten vazgeçmek zorunluluğunu duydu. Kim arkadaşlar ve ben bu arada en çok Cemal Bey, Cemal Paşa aracılığıyla gizli derneğin gücü ve girişimindeki sıkı tutum İbrahim Paşa'nın oğluna anlatıldı. Babasının derneğe karşı aykırı bir davranışta bulunmaması söylendi ve Paşa'dan bu konuda güvence istendi. Örneğin Komutan Paşa gizli derneğe karşı aykırı bir davranışta bulunmayacağını anlatmak üzere cuma namazını filan camiide kılacak ve ikinci sırada namaza duracaktır gibi bir takım isteklerde bulunuldu. İşte Nurettin Bey bu gibi bildirimleri babasına duyurmak için aracı olarak kullanılıyordu. Ama önemli işlerde görevlendirilen ve çalıştırılan babasının emir subayı Nurettin Bey değil, daha çok derneğin üyesi ve güvenilir adamı komutanlık makamı emir subayı Yüzbaşı Kazım Nami Bey, şimdi yazar ve öğretmen idi. İbrahim Paşa derneğin isteklerine uymak zorunda bırakıldı. Ama derneğin örgütlerinden, girişimlerinden, kararlarından ve yaptığı işlerden kendisine hiçbir zaman bilgi verilmemiştir. Özgürlük ve meşrutiyet devriminin ne zaman yapılacağını da ne İbrahim Paşa ne de oğlu Nurettin Bey daha önceden hiç duymamışlar ve öğrenememişlerdir. Meşrutiyetin kuruluşu ile ilgili işlerin başından sonuna dek içinde bulunduğum bütün ayrıntıları ve evreleriyle yakından ilgilendiğim için bu konudaki anılarım olduğu gibi aklımdadır. Özgürlük ve meşrutiyet devrimi ile ilgili ayaklanmanın zamanından önce patlak vereceğini sandığımız için işi Selanik'te ve başka yerlerde yapılacak düzenlemelerle ayarlamak üzere Üsküp'e gitmiştim. Oradan dönüşümde ve artık her yerde ayaklanmalar başladıktan sonra Mareşal İbrahim Paşa beni çağırdı ve şunları söyledi. Beni ordu komutanlığında bırakacak mısınız, bırakmayacak mısınız? Bırakılmayacaksan bir saldırıya uğramadan ve onurum kırılmadan hemen İstanbul'a gideyim. Üstelik paşa masası üstünde duran yazı okkasını eline alarak olduğu gibi aklımda kalan şu sözü de ekledi. Burada benim yalnız bir hokkam var. Onu alır giderim. Gerekenlerle görüştükten sonra istediği bilgiyi verebileceğimi paşaya söyledim. Dernek adına yetkili olan öteki arkadaşlarla İbrahim Paşa'nın komutanlığı işini görüştük. Bir zaman için kalmasında sakınca görmedik. Komutanlıkta kalması ile ilgili dernek kararını ben kendisine bildirdim. Ama bir iki gün sonra dağa çıkmış olan subaylardan bir teğmen bulunduğu yerden İbrahim Paşa'ya çok onur kırıcı bir tel çekmiş. İbrahim Paşa hemen beni çağırttı ve keri uzatarak dedi ki, beni komutan olarak burada bırakacağınızı bildirmiştiniz. Bu onur kırıcı tel nedir?
Komutan Paşa'ya dernekçe kendisi için aldığımız kararı bütün örgütümüze duyuracak zaman geçmediğini, özellikle dağ başında bulunan subaylarımızın herhangi bir telgraf merkezinden bu gibi teller çektirmelerini önlemenin bugünlerde güç olacağını kabul etmesi gerektiğini söyleyerek kendisini yatıştırmaya çalıştım. Ama aradan çok geçmeden o zaman Yunan sınırı komutanı bulunan Muhlis Paşa derneğin Manastır'daki merkez kurulunca Manastır'a çağrılmış. Muhlis Paşa, ordu komutanı İbrahim Paşa'dan izin almaksızın Manastır'a gitmiş. Bundan üzüntü duyan İbrahim Paşa, Muhlis Paşa'ya paylarcasına bir yazı yazmış. Bunun üzerine Muhlis Paşa'yı çağıran Merkez Kurulu İbrahim Paşa'ya uzun bir tel çekmiş. Bu kez de Mareşal Paşa beni çağırarak teli gösterdi ve ya bu ne dedi? Teli başından sonuna dek okudum. Bu telde Konya boyundan gelen Mareşal İbrahim Paşa'nın bütün yaşayışı, geçmişi, niteliği anlatıldıktan sonra ağır ve çok onur kırıcı sözlerle zorbalık çağının Sultan Hamid kulluğunun pek az rastlanılır bir örneği olan İbrahim Paşa'nın özgürlük için çalışan bir çevrede özgürlük için çalışanlara komutanlık etmeye yeltenmesine şaşıldığı belirtilerek hemen komutanlıktan çekilmesi bildiriliyor ve isteniyor. Efendiler, bundan sonra gerçekten İbrahim Paşa Selanik'te duramadı. Dediği gibi hokkasını alıp gitti. Bunları öğrendikten sonra Nurettin Paşa'nın 3. Ordu komutanı bulunan babası Mareşal İbrahim Paşa ile Meşrutiyet devriminin yapılmasına ve ayaklanmanın ılımlı ve engelsiz olarak yürütülmesine ne yolda çalışıp önderlik eylemiş olduklarını anlamak kolaylaşmıştır sanırım. Denildiği gibi ayaklanmanın ılımlı olarak yürütülmesinde bile etkin olamamışlardır. En büyük ılımsızlık onların kendilerine karşı yapılmış olan davranışlarda görülmüştür. Olumlu kitapçığına göre Nurettin Paşa'nın Meşrutiyet'in kuruluşundan sonra yaptığı işler. Olumlu kitapçığının 4. sayfasında Nurettin Paşa'nın Rumeli'den İstanbul'a yürüyen harekat ordusuna katılarak yurt görevini yaptığından söz edilmektedir. 31 Mart olayı üzerine Rumeli'den İstanbul'a gönderilen kuvvetlerin komutanı rahmetli Hüsnü Paşa'ydı. Ben bu kuvvetlerin kurmay başkanıydım. Bu kuvvetlere Hareket Ordusu adını veren, Hareket Ordusu'nun İstanbul'a gelişini düzenleyen ve yöneten ben idim. Nurettin Bey'in bu kuvvetlere katılarak görev aldığını bilmiyorum. Nurettin Paşa birçokları gibi Hareket Ordusu İstanbul'a yaklaştığı zaman Yeşilköy'e ya da Bakırköy'e gelmiş olabilir. Nurettin Paşa, Yemen ilinin kurtarılması ve ayaklananların cezalandırılması için yapılan savaşlarda bir takım tümenlere ya da ayrı birliklere komuta etmiş.
Her tümen komutanı her savaşta bu durumda bulunur. Sonra Sana'nın kurtarılmasından sonra orada yığınak yapmış olan kuvvetlere komuta etmiş. Efendiler, asker olanlar çok iyi bilirler ki bir yerde çeşitli ordu birlikleri toplandığı zaman orada bir merkez komutanlığı ya da mevki komutanlığı, bir ordugah komutanlığı kurulur. Nurettin Paşa'nın Sana'daki komutanlığı bundan başka bir şey miydi? Nurettin Paşa, İmam Yahya ile uzlaşma yapılmasında Ahmet İzzet Paşa'ya yardım etmiş. Ahmet İzzet Paşa'ya sormadım. Ama İzzet Paşa ile birlikte bulunup çalışmalarına yakından katılan yetkili kişilerin söylediklerine göre İmam Yahya ile uzlaşma görüşmelerinde Nurettin Paşa hiçbir bakımdan ilgilendirilmemiştir. Nurettin Paşa, Balkan Savaşlarına katılmak isteğiyle Yemen'i kuzeyden güneye dek geçip Aden, Mısır, Suriye, Konya, İstanbul yoluyla Çatalca yakınlarında bulunan Başkomutanlık karargahına varmış ve açık tümen komutanlığı bulunmamasından ötürü kendi dileğiyle gönüllü olarak 9. alayın komutasını üzerine almış. Nurettin Paşa'nın Yemen'den İstanbul'a gelmek için geçtiği yol, Yemen'den İstanbul'a gelen bütün askerlerin ve sivillerin, kısacası herkesin geçtiği yol. Yol o idi. Nitekim o günlerde biz de Afrika'da bulunuyorduk. İstanbul'a gelmek için Afrika çöllerini batıdan doğuya Mısır'a dek deve ile geçtikten sonra İskenderiye ile Trieste arasındaki bütün Akdeniz ile Adriyatik Denizi'ni güneyden kuzeye ve Trieste'den Bükreş'e dek Avrupa'yı ve ondan sonra da Karadeniz'i geçerek aynı karargaha ulaşmıştık. Yol bu idi. Nurettin Paşa bu noktada asıl söylenmesi gereken konudan söz açmıyor. Nurettin Paşa albaylıktan binbaşılığa indirildikten sonra Yemen birliklerinde görevlendirilmek üzere yarbaylığa yükseltilmişti. Bu yükseltilmenin gereği olarak yarbaylıkla Yemen'de 2 yıl kalması zorunlu iken zamanından önce İstanbul'a gelerek sözü geçen görevden kurtulma yolunu bulmuştur. Olumlu kitapçığının 6. ve 7. sayfalarında Nurettin Paşa'nın Irak komutanlığından söz ediliyor. Yerli araçları kullanarak yeniden ordu kurup dost ve düşmanın umduğunun ve beklediğinin tam tersine yenilgiden yengi çıkarmak gibi üstün bir iş gösterdiği belirtiliyor.